Modoko Başkanı Koray Çalışkan olacak bizimle. Koray Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Güzem Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum. Koray Bey, tabii birazdan özellikle dış pazarları ve tabii başta Çin tarafını da soracağım. Çünkü oradaki ilişkiler, Çin'e yapılan ticaret Türkiye pazarını nasıl etkileyecek merak ediliyor ama oraya gelmeden önce biraz bu yılın ilk çeyreğini değerlendirerek başlayalım. Özellikle 2019 dönemi, yani pandemi öncesindeki dönemle kıyaslandığında satış rakamları, üretim rakamları nasıl mobilya sektöründe?
Mobilya sektörü 2019 yılında hem yurt içinde hem de dünya genelinde gayet Türkiye'de iyi bir ivmeyle hareket ediyor. Hatta 2019 yılında dünyada biz 14. sıradan 8. sıraya çıktık. Hem ihracatımızda hem de iç piyasada gayet güzel bir yıl geçirmiştik. Pandemiyle birlikte rakamlarımız biraz düşmeye başladı ama yine ihracat kısmında 2019'u yakaladık. Çok büyük bir zarar görmeden 2020'yi de atlattık. İç piyasa da çok fena değildi ama son dönemlere doğru artık biliyorsunuz dünyada her yerde yaşanan ham madde problemleri artık mobilya sektöründe ciddi sıkıntılar yaratmaya başladı. Bu kapanmalarla birlikte biz özellikle ham maddede, suntada, MDF'de Türkiye'de üretilen ürünlerin biraz daha rahat bulunacağını düşünerek, planlayarak bu kapatmalara biraz o şekilde olumlu bakmaya başladık ama geldiğimiz noktada bakıyoruz ki mobilya sektörü şu anda ithal ürünler, yani süngerdir, camdır, metal dışında Türkiye'de üretilen ürünleri de şu anda bulmakta çok zorlanıyor. Çok zorlandığı için de üretim yapmakta biz sıkıntılar yaşıyoruz. Bu hem iç piyasayı hem ihracatı hem de fiyatları vurmaya başlıyor. Son dönemlerde artık bakıyorum ben Modoko'da 600 tane modül var. Müşteri problemleri gelmeye başladı. Problemler şu şekilde geliyor. Firmadan insanlar ürün almış. Firma ürünü sürekli bulmakta sorun yaşamadığı beyaz melamin levhayı ya da MDF'yi bu dönemde bulamadığı için teslimatlarını yapmakta zorlanıyor. Bu da iç piyasada ve ihracat kısmında mobilyacının eline ne yazık ki bu dönemde çok sıkıntıya sokmuş vaziyette.
Peki burada özellikle tabii maliyet unsurları, faiz, finansman erişiminiz ve tabii her ne kadar görece daha az ithal girdisi olan bir sektör olsanız da girdiler var ve doların rekor tazelemesi, rekor kırması nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem faizi hem de dövizin bulunduğu seviyeleri ve maliyetler nasıl değişti son bir yılda kabaca?
Güzem Hanım, ben şimdi Sanayi Adası'nda da mobilya komitesi temsilcisiyim. İlk 500'deki firmaların hep bilançolarını inceliyorum. Diğer firmalara da bakıyorum. Çok ciddi ciro yapan firmalar bile ne yazık ki karlılıklarını arttıramamışlar. Sebeplerine baktığınız zaman evet bu dönemde faizlerden dolayı insanların kredi maliyetleri artmış vaziyette. Ama en büyük bizim sorunumuz, hep dillendirdiğimiz olay ham maddede ürün bulunamadığından dolayı girdilerde durmadan zamlar yaşanmaya başlanıyor. Biz ilk 5 ayda 5 kere Sunta MDF'ye zam yedik. Ve bununla birlikte Ürünü almak için gitmiş olduğunuz toptancı 300 liralık bir ürün bende yok ama şu arkadaş da var, o da 400 liraya satıyor diye bir kara borsa oluşmaya başladı mobilyada. Şimdi mobilyada ben bizim bu yayınlarla birlikte hem piyasadaki insanların, mobilyacıların nabzını da tutmaya çalışıyorum. Sosyal medyada herkesin dillendirmiş olduğu olay şu: bizim birinci, ikinci, üçüncü sıradaki sorunumuz sunta medefe. Türkiye'nin ürettiği, ormanlarımızı kesip suntaya medefe ürettiğimiz bu malzemeleri bulmakta zorlanmıyor olmamız lazım. Niye zorlanmıyor olmamız lazım? Türkiye Avrupa'nın en büyük sunta medefe üreticisi. Dünyanın ikinci en büyüğüyüz. Ama ne yazık ki bu 14-15 tane firmamız Türkiye'de de biraz tekel de oluşmaya başladığı için, yurt dışından bu malzemelerin de getirilmesinin çok kolay olmadığı için, nasılsa Türkiye'deki mobilyacılar bize mahkum, biz yurt dışına bu ürünleri gönderelim, yurt dışındaki pazarlarımızı da arttıralım mantığıyla hareket ediyorlar ki bu da bizlere zarar veriyor.
Peki ne yapılabilir bu konuya ilişkin, özellikle sektörü korumak adına?
Bizim bununla ilgili beklentimiz şu: geçenlerde biliyorsunuz Çin'e 41 vagon malzeme gitti. Mayıs'ta 20 gün kapama var ve sunta fabrikaları çalışıyor. Biz bu 20 günlük kapamada artık biraz daha elimiz rahatlar. Ham bu ham madde tamamen Çin'e gitti. Devletten, idareden beklentimiz bu dönemde sunta medefe ihracatına kota getirilmesi. Mart ayında, geçen yılın Mart ayına göre dolar bazında sunta medefe ihracatı %72 arttı. Bakın Türkiye'deki bütün sektörler içerisinde 4. sıraya girdiler. Yani bir araba yapacaksınız, araba 500 bin lira ama çeliği 50 bin lira, çeliğini bulamıyorsunuz. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Bir suntanın bir konteynere 7 bin dolara gidiyorsa mobilya 60 bin dolara, 70 bin dolara gidiyor. Üretimi kısın gibi bir talebimiz kesinlikle yok. İlk önce bize verilsin, iç piyasaya verilsin, 40 bin tane mobilyacıya verilsin, mobilyacılar katma değerli üretim yapıp ihracatı yapsınlar. O yüzden daha önceden birçok kez görüşmeler yapıldı, sözler alındı. Bir iki tane firmanın desteğini gördük ama genele baktığımız zaman iç piyasa zaten bize mahkum. Biz o yüzden dışarıdaki payımızı daha da arttıralım, dış piyasalara daha fazla saldıralım mantığıyla bakılıyor. Dünyanın en büyük ihracatçısı biliyorsunuz mobilyada Çin. Çin kan kaybettiği noktada Türkiye'nin mobilya ihracatı artıyor, sıralaması artıyor. Ama biz ham maddeyi Çin'e göndermeyle hem kendi ihracatımız hem de mobilya sektörümüze zarar veriyoruz. Aslında bakıp incelediğiniz zaman Çin'in Türkiye'den gelecek çok suntaya medefe ihtiyacı da yok. Ama bu ithalatı adamlar yapmayla bizim imalatımızı durduruyorlar. Bu da çok büyük bir zarar veriyor mobilya sektörüne tabii. Şu anda mobilya sektörüne bilerek ya da bilmeyerek ne yazık ki ciddi bir savaş var. Bu olayın durdurulması lazım. Bu milli bir olay değil.
Peki Koray Bey, şimdi son bir iki dakikanın içerisinde ben bu yıla dair beklentilerinizi merak ediyorum. Hem iç pazarda rakamlar nereye gelecek, özellikle sektördeki büyümeye dair hedefleriniz ne, hem de ihracat rakamları 2021 yılında 20 ile kıyaslandığında nerede kapatacağız sizce?
Artık yavaş yavaş normalleşmeye geçeriz diye ümit ediyoruz ve bütün dünyada da bu olacak. Eğer ham maddeyle ilgili sorunumuz çözülürse biz önceki yıllara göre mobilya sektörü son 15 yıldır 150 milyon dolar ihracattan 4 milyar dolarlara geldi. Bu yılda biz 5 milyar doları çok rahat yakalarız. İç piyasada da rahat bir şekilde üretimimizi yaparız. İstihdama da çok ciddi şekilde destek veririz. Hem insanların evini yenileyecek insanların ürün almakta, uygun fiyatlı ürün almakta sorunlarını, problemlerini çözeriz. Ama diyorum ya, şu andaki en önemli konumuz ham madde.
Ham madde.
Ham madde.
Peki, çok teşekkür ediyorum Koray Bey, aktardıklarınız için ve değerli katılımınız için.